Evet, daha önden çardağın gölgesinden hepinize selamlar. Bugün bahçemdeki fasulyenin ilk ürününden güveçte çok güzel bir yemek yapmayı planlıyorum. Güvecin içindekilerin hepsi kendi üretimimiz olacak. Bazılarını babam bahçesinden aşırdım. Ondan takviye yaptım. Diğerleri de kendi bahçemden olacak. Onun dışında bugün çardağın kapısını yapacağım. Ve ok talimi yapacağım bugün. Bayağıdır yapmıyordum. Belim de ağrıyordu. Hazır spor olmuş olur. Şimdi ilk önce sizi babamın bahçesine götüreceğim. Ondan sonra devam ederiz. Evet, şimdi babamın bahçesindeyiz. Hatırlarsanız bu bölümde patates ekmiştik. Hemen oraya da fasulye ekmiştik. Fasulyelerin ürünleri bu şekilde. Bunlar yerli fasulye oluyor. Bu bizim buranın yerli tohumları. Böyle göstereyim. Artık bunları toplayıp kurutup kışın yemeği için saklıyoruz. Ve burada da bir tane karpuzu var babamın. Onu kendisi üretiyor. Lavanta bahçesindekileri de ben üretiyorum. Bakın iki tane olmuş burada. Bu karpuz fidesi de kendiliğinden çıktı. Babam suladıkça büyüdü. Ve bakın elimi geçiyor neredeyse. O kadar büyüdü. Burada da biberler var. Koca koca. Şunlar küçük ama nasıl söyleyeyim yani böyle pişirsen yumuşak değil yani, o derece sert duruyor. Bunun nedeni ne acaba? Hani hiç yemedik biz bunu zaten. Tohumunu da başka birinden almıştık. Bizim ürettiğimiz bir şey değil. Tohum değil. Yani şu hali bile kocaman. Sert. Bakalım içini kıralım. Babam burada kırmış birini. Şöyle içi fos bir şekilde. Bakın.
Yani bunun nedeni sizce ne olabilir? Bence aşırı sulandığından mı ya? Yapraklarına baksanıza. Çok sağlıklı duruyor ama meyvesi, ürünü hiç de öyle durmuyor. İnek doyurur bunlar. Evet, devam edelim. Babamın bir karpuzu daha var burada. O da şöyle göstereyim. Bir karıştan küçük biberler, fasulyeler ve domatesimizi koparalım. Bunları da daha birkaç gün önceden ilk şeyini aldık. Yani ilk ürününü yedik. Sabah görmüştüm burada bir tane ama. Bakın. Domatesin bu halini sevenler var mı? Ben çok seviyorum. Bakın. Ekşi oluyor bu hali. Tam kızarmamış. Yumuşacık. Kabuklar da çok ince. Hiçbir sentetik gübre veya şeyden geçmedi bu. İlaçtan geçmedi. Bakın. Burada da iki tane var. Hangisini koparsam acaba? Şu daha yetmiş sanki. Evet, bunu kopardım. Bir tane burada var. Başka var mı bakalım. Evet. Bunlar da kızarmak üzere. Bakalım, bakalım, bakalım. Sanırım bunu koparacağım. Evet, gel bakalım. Fasulyeye lezzet katacak. Hatta bunu da kopardım. Birisini evde bırakırım. Bu domateslerin üzerine babam gölgelik yapmış. Güneşin aşırı ısısından domatesler korunuyor. Benimkiler orada yanıyor. <laughs> Bakalım bakalım. Şimdi bir de size lavanta bahçeme götüreyim. Oradaki karpuzları göstereyim. Ondan önce de buradan iki tane şöyle güzel acı biber alayım. Bakın. Daha önce bu cinsten yoktu sanırım. Bunları kullanırım. Burası da bahçenin diğer bölümü. Bakın burada benim ektiğim fasulyelerden var.
Şu şekilde benekli benekli mısırlar kaç tane vermiş? 1, 2, 3 tane bunda var. 2 tane bunda var. 2 tane de bunda var. Böyle devam ediyor. Evet. Gelelim gelelim. Evet. Yine asıl yerli fasulyemiz bunlar. Rengi de farklı. Boyları da farklı. Şimdi bakın burada da salatalıklar var. Evet. Burada var bir tane. Şöyle. Tamam, taka oluşturmuş. Ve biberler. Biberler bu sene pek verimli değil. Bakın burada var. 2 tane vermiş. Burada var hemen. Fena değil. Ve diğer domates bölümü. Bakın şunun güzelliklerine. Mis gibiler. Babam kaç kere bağlamış iple. 1, 2. 2 kere bağlamış henüz. Üçüncüyü de bağlamak üzere sanırım. Evet. Bakın burada bir tane var. Bu da babamınkinden aynı tür. Rengi falan. Çizgilerine bakın. Aynı. Lavanta bahçemde şu an çiçeklerini verdi. Hala da veriyor. Hasat aşamasındayım. Çiçekleri oldukça koparıyorum. İlk yıl olduğu için ayrı ayrı zamanlarda çiçekleri açıyor. Onları topluyorum. Şimdi birkaç tane daha var. Onları göstereyim. Bir tane burada. <laughs> Bu küçük. Bu bayağı büyük. Evet. Bunun son günleri sanırım. Bir hafta sonra falan olgunlaşır diye düşünüyorum. Bakın yapraklar da güneşten nasıl etkilenmiş. Kendini çekmiş. Ve en büyük karpuzum. Henüz olgunlaşmamış. En sağlıklısı da bu şu an. Bakın yapraklarına, diğerlerinin yapraklarına göre daha canlı.
Bu şekilde. Evet, burada da fidesi ilk çıktığında tanıyamadığımız acur var. Bakın. Kocaman olmuş. Burada bir tane var. Bunlardan birkaç tane topladım. Artık son zamanlar bunun turşu yaptım. Harika turşusu olur. Evet, şimdi başlayalım hadi. Evet, izlediyseniz artık yemeğe başlayalım. Tazecikler. Birkaç tane de biber alayım. Evet. Tamamdır. Bunlar aşırı lifli, iplikli. Bizim kendi üretimimiz olan fasulye fazla lifli değil. Bakalım bu nasıl? Hangi cins? Bu da lifli. Yerken güzel olmuyor. Bilenler bilir.
Bu doğrama tahtası da sevgili dayımın bana hediyesi. Benim için yapmış. Kendisine buradan da teşekkür ederim. Bu küçük şeyler kampta çok kullanışlı oluyor. Eminim çok işime yarayacaktır.
İlk önce yağı ısıtarak başladım. Çünkü uzun süredir kullanmıyordum. Önce ısıttım, ondan sonra kirişi taktım. Ve şimdi de antrenman yapmış oldum hafiften. Yani fazla vaktim yok antrenmana. Çünkü gün batmak üzere. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi bu sporda omuzlar çalıştığı için arka kürekler bakın tam esniyor. Esnediği için bel eğriliğine, omurga eğriliğine iyi geliyor. Bel eğriliğiniz başladıysa bu sporu tavsiye ederim. Hatta hiç belinizin eğrilmesine gerek yok. Direkt başlayın. Hadi bismillah. Benim de belim ağrıyordu. İyi gelecektir eminim. Evet, bir boşum var. Oraya girmiş. Bunu tersten çekmem gerekiyor. Çünkü bu kanatlar, suni kanatlar kırılır. Bakın tersten çekiyorum.
Bu şekilde çıkıyor. Şimdi şunlara bakalım. Bunlar zaten kolay çıkacak. Bir tane boşum vardı. Bakın o da buraya geldi. Bunu kurmamın sebebi oku yavaşlatmak. Herhangi bir cisme çarptığı zaman zarar görmemesi için. Bakalım. Bir sıkıntı yok. Evet. Bu kez boş yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kusura bakmayın. Kuyruk efsane olmuş. Ve fasulyeye efsane lezzet katmış. Denemenizi tavsiye ederim. Manzaram da bu şekilde. Evet, buraya kemikleri koydum. Hemen burada da bakın. Fotokapanımı kurdum. Sabah bakalım hangi hayvanlar gelecek buraya. Domuzun gelmesini bekliyorum. Sansarın gelmesini bekliyorum. Bakalım hangisi gelecek. Arılar çoktan gelmiş. Kopardı bile.